Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Güzellikler gönlünce olsun. Hemen kumun enerjisinde bakalım neler neler var. Selenit taşımı temizleyici, arındırıcı ve dengeleyici bir taş olarak seçtim. Senin enerjinde daha uyumlu olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber beklediğin ama derinlik kazanmayan konular, e, haber almak, iletişim kurmak için kendini zorladığın, kararlar alırken önünün e, ikilemlere sürüklendiği e, durumlarda bir yalnızlığın var. Bu yalnızlığın arkasında ise güzel haberlere, gelişmelere açılacak iki kapın var. Yani çok şaşıracaksın, ha? Nasıl böyle her şey ağır ağır giderken nasıl her şey bir anda düzelmeye başladı diyeceksin. Anahtar hemen e, ametistin altında ve Merkaba yıldızının altına geldi. Merkaba'nın enerjisi, e, Merkaba yön gösterici, yön bulan, yön tayin edenle ilintilidir. E, bu yüzden içinde yön bulmakla ilgili verdiğin karar e, ya da kendinle ilgili kararsızlık ne yaşadıysan bunlarla ilgili teker teker düzenlemeler yapacağına delalet eder. Yandan hani kurtla kuzuya üzülen ama diğer taraftan da e, e, çobanla aynı sofrada yemek yiyen tuhaf insanlar. Yani böyle kim kime e, dert olmuş, kim kiminle dost olmuş, kim kiminle arkadaş olmuş, kim kiminle yandaş olmuş seçmekte zorlanabilirsin. Ha diğer taraftan e, şu güzel, kaplan gözünün enerjisi aktif burada. E, Biraz stresi fazla yaptığını da gösteriyor. Yani aslında her şey düşündüğün kadar zor ve zorlayıcı değil. Lakin sen biraz daha üzülen, biraz daha içine böyle bırakan, içinde biraz daha bunları derin yaşayan bir karaktersin. Ee, bu yüzden bazı noktalarda üzüldüğün, düşüncelerini biraz daha zorladığını söyleyebilirim. Ancak düşündüklerinin tam tersi sana yanıt vermemiş, olumsuz olduğunu söylemiş olan bir durum, kişi, kurum e, ya da E, bereket ve şans taşı geldiği için aventürün enerjisini şans için kodlamıştım. E, duy, duy da inanma dediğin şeyler duyabilirsin. Davranışlar sergileyebilir. E, bunlar kim olabilir? Hmm. Görümcen olabilir, kayınvaliden olabilir, eltin olabilir, arkadaşın olabilir, ailenden biri olabilir, iş çevren olabilir, patronun olabilir, iş arkadaşların da olabilir. Hani bir şeyler böyle duyurulup bir şeylerin üstünde geçmeye niyet edilmiş bir durumdur. Ancak e, duy da inanma. Neden? Çünkü farklı. Görülenler farklı, davranılanlar farklı. E, sana anlatılanlar, hissettirilenler, davranılanlar tamamen farklı olabilecek. E, bu yüzden hepsinin peşinden gitmektense biraz neye göre e, davranmaya devam edeceğim diye bir karar alacaksın. Yıldız taşın var. Yıldızının Parlayacağı bir süreç gelecek ama henüz değil. Acele ediyorsun, bir şeyleri herkese anlatıyorsun. Burada e, Necef taşı e, çok fazla sitemli konuşuyor olabilirsin. Bunları düzeltmen için işaret verir. Çünkü Remil'in enerjisinde bunlar bir dağılımdır. E, bunlar açılırken bile avuçların böyle kızarıp karıncalanmaya başlıyor. Hemen bir biyoenerji aktifleşiyor. E, Necef İçindeki duygular yalnız, sen kendini mutsuz hissediyor olabilirsin. Fakat bunların hepsinin bir gün bir şekilde geçici, seni bu kadar hepsini mağdur etmeyecek, üzmeyecek derecelerle gelişebileceğini de fark edeceksin diyor. Sadece kendine verdiğin bir ceza mı desem, kendine tanıdığın bir zaman mı desem, hani bir şeyleri de böyle yoluna sokmak için bu kez e, kainat senden bu kadar aceleci olma diyor. Bu kadar kendini e, üzme, yıpratma, bu kadar kendini öne atma. Bu kez bırak, bir şeyleri gerçekten bırak. Biliyorsun, e, ikilemde kaldığını düşünüyorsun. Hmm, mutsuz olduğunu, mücadele etmekte kimseye söylemeyin. Benim bunlar benim sıkıntım, sorunum. Bunlar e, çözüleceğine işte sen şunları şunları yap diye birini e, yönlendiriyor olabilirsin. Ancak öncelikle kendi sorumluluğunu alman, kendi sorumluluğunda bir şeyleri ilerletmen, kendi sorumluluğunda bazı şeyleri düzene sokmak e, zorunda kalacaksın. Bir, yer, bir yerin içinden geçeceksin ama nasıl böyle geçerken bir hayranlığın uyanacak. Ya orada sana hayran olan birisi ya senin hayran olduğun birisi. Ya çok sevdiğin bir e, karşılaşma ya da çok istediğin bir görüşme gerçekleşebilir de düşünebilirsin. Böyle kalbini e, dinlendirmek gibi de düşünebilirsin. Yorucu bir ilişkideysen işte biraz dinlenişe geçmişsindir. Bu bana böyle yansıyordur. Bu ara üzerinde ağırlık var gibi hissediyorsundur ama tam tersi o yükler gidiyor ve sen çok rahatlıyorsun. E, bu yüzden o sana bir ağırlık gibi geliyor. Aslında bu tamamen e, senin alışkın olmadığın bir rahatlık türü diyebilirim. Çünkü kendini hep e, bu konuda e, almaya odaklamışsın. Bak vermeye değil. Bazen e, diyor ki ben hep verdim. Kime ne verdin? Ne verdiğini düşündün? Acaba verdin diye düşünürken e, talepkar olmuş olabilir misin? Hep almış olabilir misin? Hep istemiş olabilir misin? Ya da verilmedi diye sürekli istedin ve bir kez olsun geri çevrildin diye kızmış, kırılmış olabilir misin? Yani bir şeyler burada bir farklı bir dalaşa dönüşmüş. Artık kendinle savaşıyorsun, mücadele ediyorsun ve bunları tamamen e, üzerinden atmaya da cesaretin çok yok açıkçası. Senin kendine bile söylemediğin e, bir yanın var ya da bir yönün var.
Ee, kaplan gözüyle kristal kuars ise hemen karşı karşıya. Ee, yönetimdeki kişiler, yönetim takımının kafası karışık, bazı idari işlerde kafalar karışık, bazı yönetmede olan insanlar. Bu öğrenciysen okul hayatın olur, bu evliysen eş ve ailesi olur. Ee, bu sen anneysen işte yönetmekte zorlandığın aile ve çevresindeki konular olabilir. Sen babaysan e, evin içindeki yönetimdeki eksikliklerin konuşuluyor olabilir. E, ve farkına varmadan bir duygu değişimi yaşıyor olabilirsin. E, bu da seni yoracak bir süreci getiriyor. Kendini toparlamak ve bir an önce e, tekrardan dinç, enerjik, samimi, koşulsuz e, iletişimde ve aksiyonda olan sana ihtiyaç var. Bunu bilmelisin. Böyle bir elin pastanın içinde, bir elin yağda, bir elin balda diyebilirim. Aslında durum öyle değil. Dıştaki bakan kişi belki öyle diyebilir ama senin e, enerjinde bir şey var. E, böyle e, konuşulmadığını ya da e, duyulmadığını düşündüğün bir şey konuşuluyor. Yani o da böyle herkese senin bir sevdiğin kişi yayıyor, dağıtıyor. Böyle dikkat et. Yani her konunu, e, her şeyi her şekilde konuşmamaya dikkat et. Bu çok önemli senin için. Yani bir şey başlıyor ve orada sen tekrardan hata yapıyorsun. Bu ilişki olabilir mi? Eğer buysa şu birkaç şeye dikkat et. Özellikle geriye dönük ilişkilerinle ilgili hiçbir şey bahsetme. Hiçbir duygundan bahsetme. Ailenin içindeki sır varsa, dışarıda konuşulmuyorsa onları sen de konuşma ve paylaşma. Ve sana nelerin haksızlık olarak yapıldığını, nelerden çok üzüldüğünü anlatma. Çünkü ilk oralardan hemen enerjini yaşıyorsun. Zaten o değil midir ki en çok neyi anlatıp neyi söylüyorsak oradan fırsat vermiş oluyoruz. Oradan sanki ha şunu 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 yapabiliriz, bunu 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 yapıyoruz gibi bir şey söylüyor gibi oluyoruz orada. Sen de buradan yaparsan bak çok üzülürüm, dikkat et dediğimizde tam tersi reaksiyon geliştiriyor. O yüzden ne olmadığımız gibi sert ve net duralım, ne çok aşırı güçlü duralım, ne de zayıf yönlerimizi lütfen göstermeyelim. İşte burada bu arkadaşlıklar için de geçerli. Dostluklar, arkadaşlıklar. Arkadaşına ihanet mi etti? O arkadaşına o diğerini söyledin ve diğerini söylediğin için hakkında olumsuz enerjiye girdi. Önce seninle yan yana gibi durdu ama sonrasında senin e, herkesin hakkında olumsuz fikrin ve enerjin olduğunu düşünürken e, kendisini yoklamış. Yani aa bana da böyle olmuş olabilir mi? Bak ben böyle kondurmuyordum ama işte bendendir diyordum. O da herkese böyleymiş gibi bir şeyde haklılık payı çıkacak. E, sen bunu görmeyebilirsin. Bunu da sana başka birisi fark ettirecek.
Ee, kural değiştirmek ya da kural mı koymak istiyorsun bir şeyde böyle, ya şöyle şöyle artık yapıyorsun ama bak bunu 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 yaptığın için ben buradan artık e, bunu çıkartıyorum ve sen demek ki bunu istiyorsun. Yani zihin okuma ya da böyle düşünüyormuş gibi e, bir şeyin kanaatine varmış gibi olacaksın ama duygularınla, düşüncelerinle olumsuz bir yargıya varacaksın. O yüzden e, aslında güzel bir şeydir zihin okumak ama tabii ki e, bunu yapma. Çünkü bu senin buradaki e, düşündüğün gibi olmayan bir şey sana orada olumsuz bir e, durum yaşatacak. İşin içinden çıkmakta zorlanabileceksin. Yani kesenin ağzını açmak gerekiyor bir şeye. Bir şeyi açacaksın. E, çünkü sen bir şeyi böyle sıkıntılı tutuyorsun ya da sıkıntılı bir şekilde düşünüyorsun. Maddi manevi bir şeyler böyle bol bol armağanlar, hediyeler e, bol bol yaptığında bir şeyden böyle çok hızlı bir şekilde de sana bir karşılık gelecek ama nasıl? Hmm, sen sanki bir şeyi ikram ediyorsun ya da bir şey veriliyor. Onun arkasından sana böyle kocaman bir sanki dileğinle ilgili bir şey gerçekleştirmek üzere verilecek. Şaşıracaksın ama emeksiz yemek olmaz dediğimiz enerjiyi fark edeceksin. İptal iptal bunlar olumsuz bilinçaltı konuşmalarıdır aslında. Emeksiz yemek olmaz, işte para kolay kazanılmaz gibi iptal iptal, e, işte ihanetsiz aşk olmaz gibi iptal iptal. Neyi yanlış kodladıysan onu o şekilde yaşıyorsun. Çünkü öyle inandı bilinçaltın ve sana onu o şekilde yaşatıyor. O yüzden hepsi bilinçaltından çıktığı için e, bilinçaltının gücünü okuyabilirsin. Louise Hay'ın kitaplarının hepsini okuyabilirsin. Tamamını oku. Çok çok iyi gelir. Bilinçaltı açıldıkça, aydınlandıkça e, zihinsel şifayı okuyabilirsin. E, bu kitaplar oldukça özel ve güzel kitaplardır. E, yine bununla beraber e, kendi içinde, yani yirmi bir günde güç içinde kitabından da tabii ki bolca destek alabilirsin. Hemen eş zamanlı Louise Hay'ın diğer kitaplarını mutlaka okuyabilirsin. En çok da içindeki bilinçaltınla ilgili kaygıları yaratansa korkuların olmuş ve onları da maalesef ki başına getirmişsin. E, bu yüzden bilinçaltındaki korkular, kaygılar seni bir yandan tedirgin ediyor ama bir yandan da e, çözüm olmak istiyorsun. Bir şeye çare olamadığın için üzülüyorsun. E, bırakıyorsun. Bak bu senin ailen olabilir, kardeşin olabilir, çocuğun olabilir. Sen sana karşı çocuğun gibi gelebilir ama sen çocuğuna karşı ya da sen eşine karşı bir konuda e, olumsuz bir enerji içindesin. Burada çok büyük bir helallik alman gerekecek çok yakında. Onu almazsan bak burada üç sefer farklı farklı sınanacaksın ama çok büyük. Belki maddi, manevi, belki e, hani derler ya o helalliği al, böyle e, umulmadık bir şekilde böyle ani olumsuz enerjiler var. Lütfen e, bu yedi güne çok dikkat et, oldu mu? Bu yedi gün yedi günün duygusu, düşüncesi e, seni çok farklı hissettirecek. Böyle her şeyi gözünde aşırı büyütebilirsin. Aşırı miskinlik ya da aşırı hiperaktife gibi ortasını bulamadığın bir enerji olabilir. E, bu yüzden kendini bir yandan düşünürken, bulurken düşünecek vaktini bulamadan yanlışlar yapabilirsin. Kendine dön, özüne dön, olumlamalar yap, meditasyon yap, Esma-ül Hüsna yap, mantralar yap. Ee, bu, bu enerjiler seni daha güçlü tutacak. Çünkü şu anki sürecinde e, kabuk değiştireceksin. Yani nedir? Ee, bir yaradan kurtulacaksın. Yaralarından kabuk değiştirdiğin e, durum dediğimiz budur aslında. Bazen derler ki öğrencilere bunu söylediğimde, hocam biz yılan mıyız ya da ben yılan mıyım diyebilir. E, ve onunla çok karşılaşırız genelde ilk bunu duyduğunda. E, kozmik enerji ve kuantum eğitimleri verdiğimizde evet aslında e, bir nevi kabuk değiştirmek dediğimizde böyle de varsayabiliriz. Dıştaki kabuğumuzu atarken acılı olabilir ama yenisi daha parlak, daha e, sağlıklı ve artık olmamız gereken kişiye bizi götürür. Yani o acıdan geçtiğimizde yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik dediğimizde bu o aynısı oluyor. Ve oradan artık ona alıştığımızda o giderek bizi güçlendiriyor. Öldürmeyen şeyi güçlendirir dediğimiz ayrılık mı yaşatıyor birisi? E, cinsellikten mi mahrum bırakıyor? E, sevgisi, sevgisinden mi mahrum bırakıyor? E, yanınıza gelmekten, gönlünüzü almaktan, e, seviyorum demekten mi mahrum bırakıyor? İşte bu aslında o konuya karşı sizi güçlendiriyor. Yani size bolluk, bereket, şans şurada bir kenarda birikiyor. Ama diğer tarafta karşımızdaki kişiye enerji olarak negatif bir şeyler, e, sizdeki negatifler o tarafa gidiyor, onun pozitifleri size geliyor. E, o yüzden yapılanlarda bilerek bunun olmasına izin vermediğiniz durumlarda, doğaçlama gelişmiş durumlarda üzülmeyin. Bazı şeylerde imtihanı nasıl geçtiğinizi görmek için karşılaştığınız konulardır ve olaylardır. Şu anda geçmişte özellikle iki buçuk yıl önce ve dokuz yıl önce ne yaşadığınızı bir düşünün. Ee, yoruldum mu dediniz, dayanamıyorum mu dediniz, tekrar sürdürme kararı mı aldınız? Aynı o döngünün içinde olabilirsiniz. Ya da bitirmeniz gerekiyordu, bitirmediniz. Ee, işte affında e, Mevlana değilim, dönüp dönüp gelme dedi. <laughs> Buna benzer konuda bunu mu yaptınız, vaz mı geçemediniz ya da e, hep o noktaya gelince tutunma enerjiniz mi var? İşte sınandığınız nokta bu. Rüzgar sert eser ama direncini artırır. O yüzden korkma. Olan şeyler seni değiştirmek için e, yaralarının eskisi kadar acımaması, kabuk bağlayıp iyileşmesi, sen tekrar kanatma diye onların iyileşmesini sağlayacak gelişmeler bunlar.
Bir, bir çeşit şunu düşünebilirsin. Şu anki yaşadığın ve kendinden sıkıldığın her ne varsa sen onu değiştirmek üzere artık yola çıkmışsın. Ve güzel sonuçların var. E, hedeflerine ve hayallerine ise azalmış bir yol var. Ama bu yolun arasında da e, iki kişiyle yürüyeceksin. Bir kadın sana çok güzel yardım edecek. Bir erkeğin sana karşı e, desteğini göreceksin, şaşıracaksın. Yani aslında tek başıma ve yalnızım diye düşündüğün bir dönem içinde olsan da sonraki süreçlerin güzel olacak. Sen de e, eski benliğinden kurtul, eski düşüncelerinden kurtul, eski yaklaşımlarından kurtul. Eski seni öldür, ölmeden işte şimdi özden öze yeni yolculuğun bu şekilde olduğunda çok daha mucizelerle karşılaşacaksın. Bak mucizeler öyle böyle değil, senin hayatında gelir. Bu arada e, kaplan gözü, aventurin taşı, yıldız taşı, e, selenit taşı, necef, ametist taşı ve lapis taşından e, ve kristal kuarstan takılar e, kullanabilirsin. Hatta hepsinden bir bileklik yaptırıp kullanabilirsin. Bu senin şans yıldızın olacak. Doğru zamanda etkileşime geçecek şekilde kodluyorum. Şans yıldızımın aktifleşmesine niyet ediyorum. Şimdi niyetim gerçekleşti. Şükürler olsun, öyledir diyor. Yoruma yaz. E, ister e, bilekliğini hazırlatmadan önce nereden alırsan al, fark etmiyor biliyorsun. Benden de sipariş verebilirsin. E, hiç önemli değil. Öncelikle yorumu dinledin, altına yaz. Bu senin bu enerjiyi kabul ettiğin ve bu enerjinin aktifleşme koduyla bu enerjinin sen de titreşimle şans enerjisinin aktifleşmesine niyet olarak hazırlanıyor, kodlanıyor. Da zaten aktifleşmeye başlamış oluyor. Güzel enerjinde kayıp yaşadım diye üzüldüğün bir şeyde sonrasında senin için hayırlı olduğunu göreceksin. Bir değil iki tane farklı insanın e, sana destek, maddi destek getiriyor bak iki eliyle. Ama nasıl? Bir tanesi sayıklanarak, söylenerek verecek ama versin, teşekkür et. Hatta ona üç katı teşekkür et. Çünkü o bunu aslında zorlanarak yapacak ama yapacak. Güzel mi güzel. Belirli bir dönem sonrasında tamamen ona güvenip bütün maddi tarafını o nasıl yapacak diye e, güvenme, hep hazırlıklı ol. Ufak ufak kenarında ama zorluk aşamasında değil. Bir evliliği bitirmek istiyorsan bak şimdiki zamanında bir şey var. Bir farklı bir şey var. Yani burada sana bir hmm, yorumcu özel bakımından yapmak isterim. Bana mailden ulaşırsan, eğer bu noktadaysan lütfen bana yorumcu özel bakımından dört farklı tekniği birleştirerek bakıyorum. Vermeden önce taktiksel bir şeyler var mı? Yoksa arkasında farklı bir gelişme mi olacak? Senin için onu yorumlamadan bu adımı atma ya da bu senin bak ilişkin olabilir.
Bir deneyim var çünkü burada yaşadığın, senin göremediğin bir perde inmiş gözüne ve o e, durumu tamamen değiştiriyor. Bir şey, birisinden de böyle bir şey kaçırıyorlar. Yangından mal kaçırır gibi bir şeyler saklıyorlar senden. Arkadan arkadan bir şeyleri böyle toparlıyorlar. Birilerine bir şeyler veriyorlar. Bir tanesi böyle hükümet gibi oturmuş bir şeyleri yönetimine alıp hepsine sanki hmm, oranın böyle kuralı gibi bir şeyi gibi e, böyle bir şey var yani, güçlü ama e, boyun eğdiren bir şeye dönüşmüş o. Ona dikkat et. O senin oradan sonraki sürecinde e, iyi bir sıçrayış gerekecek. Biraz böyle bir e, güçlü bir değişmeye, e, güçlü bir dönüşmeye, hatta güçlü bir sıçrayışa ihtiyacın olacak. Çünkü biraz böyle kendini diplere bırakmaya hazırsın, sakın. Çünkü bu öyle bir dönem değil. Tam tersi, iki katı daha motive olarak ilerlemen gerekiyor. Çünkü e, yeni insanlar, yeni topluluklar içerisine giriyorsun. Bak bu iş olabilir, aşk olabilir. Hayatında yeni yeni kapılar açılacak. Yeni yeni kimselerle karşılaşacaksın. Bugüne kadar görünmez değilsen görünür olacaksın, fark edilir olacaksın. E, sevilir, seçilir, tercih edilir olmaya başlayacağın aktif bir süreç geliyor. Bu yüzden enerjini doğru kullan, bilinçaltını doğru kullan, duygu ve düşüncelerini lütfen olumlu yönde geliştir. E, hayat güvenlidir, sevmek güvenlidir, bolluk bereket içindeyim, şükürler olsun. Aşk doluyum, sevgi doluyum, huzur doluyum. Bundan daha iyi nasıl olur, daha başka neler mümkün? Mucizeler benimle. Şimdi niyetim gerçekleşti. yedi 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 niyetimi mühürledim, gerçekleşti, şükürler olsun. Böyle bu kodlamaları yapa yapa enerjini değiştir ve dönüştür. bin altmış iki adet Ya Gani, Ya Muni Celle Celaluhu bu yedi günlük süreçte okuyacağın esmalarından olsun. Kendine çok iyi bak. Senin için, senin hayatına özel bir bakım yapmamı istiyorsan bana zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden ulaşabilirsin. Biliyorsun ki burada blokajların varsa açılabiliyor. İlişkilerle ilgili dönüşümler, gelişmeler, şifalanmalar, e, bolluk bereketle ilgili değişimler, dönüşümler, aşkla ilgili yıldız yükselmeleri, şans, itibar kazanmak, e, hayırlı olanı geri döndürmesi, e, hayırlı olmayandan korunmak, e, nazardan korunmak, sihir büyü varsa onların çözülmesi gibi bütün hepsiyle ilintili çalışmalarım mevcut. Cin büyü sihir işlemi bizde olmaz, tam tersi. Burada yirmi üç yıldır kurucusu olduğum mistik eğitmenlik eğitimini verdiğim, e, mistik enerji, biyoenerji, kozmik enerji, kuantum çalışmaları gibi Temiz, pozitif enerjili çalışmalardır. Yapılmışların hepsinin çözülebilip düzenlenebileceği güzel bir döngüde olmak istiyorsan yanında rehberlik etmek için ben buradayım. Ee, senin özel bakımından sonra ne olup olmadığını, ne yapılıp yapılacağını görebildiğim için öncelikle bir bakım göndererek hayatınla ilgili neler var, hangi noktalar tıkanıyor, nasıl çözümler gerekiyor, sürecinde ya da e, önünde seni bekleyen gelişmeler nedir, İlla blokajın yoktur. Hayatında bazı şeyler, gelişmelerle ilgili merak ettiklerim vardır. Onlar için de istediğim bakım türünden birini ya da e, yorumcu özel bakımıyla gelirsen bu yorumdaki gibi kritik noktada ve adım atıp e, geri dönme noktasındaysan ya da bitirip yeni bir tarafa geçemedin ve sıkışıp kaldıysan ben bu yolda yanındayım. Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşünceye kadar en güzele emanet ol. Hoşça kal.